Merhaba şekerlerim. Videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenime kışkırtma videosu çekiyorum. Eminim ki hoşunuza gidecektir. Yani ilk olarak böyle bir şey yaptım. Buraya kazan koydum. Çağırdım. beş üç beş dakikaya gelir. Yoldaydı çünkü. Yakın benim evime. Evimde çekeceğim bu kışkırtmayı. Çok iyi olacak. Sonuna kadar izle, pişman olmazsın. Abone olup like atmayı ve en güzel yorumları yapmayı unutmayın. Şekerlerim. Bu arada ismim Karamel'di. Şeker yaptım. Abonelikten çıkmazsanız çok sevinirim. Neyse. O zaman videoya geçelim. Anda geldi Karamel. Ay Karamel diyorum, şekerlerim. Hala diğer ismimi zannediyorum ama benim bu kamerayı saklamam lazım. Görmemeli. Herhalde odaklanmaz. Şunu da hafif böyle tutayım. Ay. Görmez görmez ya. Dikkat etmez herhalde. Hmm. Hoş geldin kuzen. Hoş bulduk. Hem kanka hem kuzeniz. Hadi gel. Geçelim. Ay kanka bu da ne? Bana kanka diyor kısacası. Kimle konuşuyorsun? Ay kim seni? Bir baksana. Bu kazanı ben sipariş ettim. Nasıl? Ne yapacaksın ya kazanı? Allah Allah. Bu arada hep niye aynı kıyafeti giyiyorsun? Belki hoşuma bu gidiyor. Tamam tamam. O zaman belki bu da hoşuna gider. Ha. Ne yaptın? Niye ittin beni? Oh iyi oldu. Canıma da değsin. Ya gidip banyo yapmak zorunda kalacağım. Kendi neden böylesin sen? Bu arada benim adım artık Kendi. Size şekerlerim diye sesleneceğim. İsmimi belki Kendi de yaparım. Fark etmez bana. Eee banyo şurada canım. Of ya of. Banyo mu yapmak istiyorsun? Evet. Geç o zaman hoppala. Ama beni sinirlendiriyorsun. Hak ediyorsun çünkü. Evet şekerlerim. Şimdi duşunu aldı. O üstüne yeşil şeyler falan yapıştı ya o iksirde. İşte içeride oturuyor şimdi. Videodan haberi hala yok. Şimdi sıradaki kışkırtmamıza geçelim. Kamerayı buraya sakladım gene. Çok güzel. Hiç fark edilmeyecek bir yer yani. Başlıyoruz. Evet şekerlerim. Bu lahana mıdır nedir? Onun suyunu getirdim. Yani içsin. Bir dakika gidip sorayım ben. Kanka meyve suyu ister misin? İsterim. Neyle ama?
Elmalı, o yüzden rengi yeşil. Tamam tamam. Doldur bana da. Tamam. Hadi bakalım. Tadını beğenecek misin meyve suyunun? <laughs> Bu arada meyve suyu değil, yeniden hatırlatayım. Çok tadı kötü bir şey yani. Getirdim. Böyle hafif gazoz gibi bir şeydi yani. Ama elmalı yani, öyleymiş. Ben de denedim, tadı olağanüstü güzel. Niye kendine getirmedin? Şey, ben bugün üç bardak içtim ondan, biliyor musun? Daha fazla içmek istemedim yani. Biraz şuraya kay. Niye ki? Videoya gözüksün diye yapıyorum, çaktırmayın. Hadi ver meyve suyumu ya. Dumanlar çıkıyor, normal mi? Normal normal. Soda gazoz gibi dedim ya. Of. Hadi iç hadi. Bu ne? Lahana suyu mu getirdin sen bana? Karıştırmış olabilirim. Herhalde içecekle karıştırdım. En iyisi ben buradan kaç. Ne yapıyorsun sen bana? Sakin olalım kardeşlerim. Kaçıyorum. Evet. Şekerlerim. Sıradaki kışkırtmamız ise gördüğünüz gibi su, su tabancası. Yani ben olsam bunlara sessiz kalamazdım. O gene sakin ama bana bir bağırdı. Videoyu durdurduğum zaman duymalıydınız yani. Hadi gelelim. Kanka geliyorum. Neden hep gidiyorsun ki sen? Gözüm görmesin seni. Görsün görsün. Hatta böyle görsün. Ha. Ne yapıyorsun? Islattın hep üstümü. Biraz daha, biraz daha. Evet. Hayır, sakın sinirlenme. Kaç. Kaç kendi, kaç. Tamam. üç, iki, bir, sıfır. Bu sefer elimden kurtulamayacaksın. Şekerlerim gene normale döndürmeyi başardım. Ve son bir kışkırtma daha yapayım çünkü çocuk biraz sinirleniyor. Bir dahakine de kardeşime kışkırtma gelsin diyenler beş like alayım videoya. Kardeşime de kışkırtma. Hemen bugün gelecek. Çünkü çok eğlenceli bir şey gerçekten, inanın bana. Ee, şimdi bir diğer şeyimiz ise göreceksiniz. Dururup durup. Bu gerçekten onun için çok zor olacak bir şey. İzleyin ve görün. E sen nereye gidiyorsun? Sen kimsin? Evimde ne işin var senin? Ben senin kankan ve kuzenin oluyorum canım.
Ya git evimden, ne işin var senin bu evde? Git. Ay ne yapıyorsun bana? Git diyorum, ittiriyorum seni. Ya ama beni unuttun mu bak? Şakadır değil mi? Bu şaka şaka. Değil mi? Şakadır. Hayır şaka değil, evimden gider misin? Açtım kapıyı. Bana rahatsızlık veriyorsun. Üstelik seni doğru dürüst tanımıyorum bile. Neden kanka olduk bilmiyorum. Bir yandan da kuzeniz ya, ondan tanıyorsun beni. Çabuk kapı dışına çık. Ne halin varsa gör, benim evimde bir saniye daha durma. Senin gibi eziklerle hiç uğraşamam. Ama... Ama sana ben uğraşamam dedim. Git buradan diyorum. Ama beni hatırlamıyor musun? Hafızanı mı kaybettin sen? Ya gerçekten hatırlamıyor musun beni? Hatırlamıyorum tabii ki de. Hatırlasam bile hatırlamak istemezdim zaten. Çık çabuk. Sen şaka yapıyorsun herhalde. Yapmıyorum dedim ya. Evimden çık hadi çık. Hayır. Hayır. Evet şekerlerim. Sonu acı bitti. Ama bu da bir şakaydı, gidip açalım. Sürpriz olsun. Gidiyoruz. Sürpriz! Videodaydık. <laughs> Videoydu değil mi? Şakaydı değil mi? Her şey. Tamam, çocuk büyük bir travma geçirmiş şekerlerim. Şakaydı şakaydı. Her şey bir şakaydı yani. Hı, tamam tamam. Tamam ya. Neden beni bu, bugün böyle sinir ettin? Eee, hak ediyorsun çünkü, neyse. Şekerlerim hoşça kalın.